Her bir köşesinde ayrı bir doğa harikası bulunan güzel ülkemizde bizler yaşadığımız şehirlerdeki güzelliklerin bile farkında değiliz. Bir Samsunlu olarak bugün daha önce varlığından bile haberdar olmadığım Şahinkaya Kanyonu'na gidiyorum. Son dört beş yıldır duyduğum bu doğa harikasını sonunda göreceğim için çok heyecanlıyım.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray.
Samsun Aktarma Merkezi'nde gezi ekibi toplanmaya başladı. Belediyenin otobüsüyle cüzi bir yol parası ödeyerek yola çıkıyoruz. Vezirköprü ilçesinde bulunan kanyona iki iki buçuk saatte ulaşacağımızı öğreniyorum. Otobüsteki ekip harika. Yol boyunca şarkılar, oyunlar, alkışlar.
Paşam da şimdi gelir, paşam da şimdi gelir, güzel de şimdi gelir.
Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Kanyona gelmeden bu tatlı kızlar beni şaşırtmayı başardı. Yol boyunca harika manzarayı çekmeden yapamıyorum. Şu uzayıp giden yol bile başlı başına şahane. Tablo gibi. Ve işte kanyona giriş yapıyoruz. Otobüsün park ettiği yerden biraz aşağıya doğru yürüyoruz. Gezinti vapurları, insanlar ve ışıl ışıl parlayan su. Küçük bir çay ve dinlenme molası veriyoruz. Dedim ya, ekip harika. Ahmet Bey udunun telini titretirken dudaklardan harika nameler dökülmeye başlıyor.
Ayrılık görünmüşken yar tutmuyor Elimden misafirim bugün ben, gurbet akşamlarında.
Şimdi kanyonu keşfetme vakti. Vapura binerken nasıl bir güzelliğin bizi beklediğinin farkındayız. İşte o şahane güzellik.